Özel güvenlik hukuku tekrar dersimiz ve arama yetkisi on birinci ders. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun özel güvenlik görevlisine arama konusunda verdiği yetki önleme araması kapsamında kişilerin dedektörle, eşyaların ise X-ray cihazları ile aranması ile sınırlıdır. Güvenlik görevlileri bu çerçevede görev alanına girmek isteyen kişileri duyarlı kapıdan geçirebilir ve dedektörle üst araması yapabilirler. Kişilerin eşyalarını X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirebilirler. Aranan kişilerin arama yapılmasına dair hakim kararı talep etmeleri halinde kendilerine aramanın beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesine göre yapıldığı ve arama başlamadan önce aramaya rıza göstermezse binaya girmekten vazgeçmesi şartıyla arama yapılmayacağı kendisine sözlü olarak tebliğ edilir. Aramayı kabul etmeyen kişilerin binaya giriş yapmasına izin verilmeyebilir. Aramayı kabul etmeyen kişilerin binaya giriş yapmasına izin verilmeyebilir. Bu bizim inisiyatifimizde ve çalıştığımız birimin müdürünün inisiyatifinde. Özel güvenlik görevlisinin arama yetkisini kullanması sınırları özel güvenlik izniyle belirlenmiş kendi görev alanında ve kanunlarla kendisine tanınan yetkiler çerçevesinde olmalı ve kimlik kartını görünecek şekilde yakamızda taşımalıyız arkadaşlar. Şüphelinin eşyası ve üzerinin aranması. Özel güvenlik görevlisi suç şüphesi üzerine yakaladığı kişiyi arayacaktır. İşlediği ileri sürülen suçla ilgili ispat vasıtalarını, zapt ve müsadereye tabi eşyaları ele geçirmek, şüpheliyi özel güvenlik görevlisine saldırarak kaçmasını sağlayacak araç gereçten arındırmak için arama yapılabilir. Mağaza müşterilerin aranması, mağazalar ve alışveriş merkezleri özel mülkiyete konu olan kapalı mekanlar olup yapılacak aramalar önlem aramalarıdır. Mağazalar ve alışveriş merkezlerinde suç şüphesi genelde hırsızlıktır. Hırsızlık şüphesi üzerine yakalanan ve üzeri veya eşyası aranılacak kişiye rencide edecek davranışlardan kaçınarak ayrı bir odada ve aynı cinsten, hemcinsi yani bir görevli tarafından kontrolü yapılmalıdır. Çalışma ilişkilerinden kaynaklanan arama, özel mülkiyete konu olan alanlarda, kapalı alanlarda iş yeri sahibi, az önce de söylemiştik, çalıştığımız birimin iş yerinin özel sektörde, iş yerinin sahibi veya yöneticisi Bize aramayı şart koşarsa özel güvenlik görevlisi böyle bir aramaya yetkilidir. Özel şirketlerde bunu unutmayın arkadaşlar. Şirket müdürü, işveren, yetkili, yönetici şart koşarsa, koşmazsa bir kişi geldi, üzerine aratmak istemiyor. Şart koşuyorsa arayacağız. Eğer e, sahibi, yöneticisi şart koşmuyorsa onunla iletişime geçip ona göre netleştireceğiz aramayı. İş yerlerinde çalışanların iş yerlerine girişte ve çıkışta aranmaktadırlar. Havaalanlarında arama uluslararası sivil havacılık güvenliği sözleşmelerle belirlenmiş olup konulmuş olan kurallara göre yolcu ve eşyası titiz aramalara tabi tutulacaktır. Aramayı rıza göstermeyen yolcu uçak yolculuğundan vazgeçecektir. Emanet alma yetkisi özel güvenlik görevlisi suç teşkil etmemekle birlikte koruma ve koruma alanının özelliğine göre tehlike doğurabileceği değerlendirilen eşyayı emanet alma yetkisine sahiptir. Kurum ve kuruluşun talimatlarında binalara sokulması yasak olduğu belirtilen eşya sahibinin rızası ile emanete alınır. Eşyasını emanete bırakmak istemeyen kişilerin korunan alana girişine müsaade edilmeyebilir. Henüz suç işlenmeden önce arama neticesi elde edilen tehlike yaratabilecek eşya tehlikenin ortadan kaldırılması amacıyla veya önleme amaçlı olarak emanete alınabilir. Önleme amaçlı arama sırasında bulundurulması suç olan eşyanın veya bir suç olayında kullanıldığı anlaşılan eşyalar emanete alınarak derhal genel kolluk görevlilerine haber verilir. Adli görevler açısından özel güvenlik görevlilerinin yetki ve görevleri. C M K madde yüz altmış bire göre Cumhuriyet Savcısı araştırma yaparken bütün memurlardan her türlü bilgiyi isteyebilir. Tahkikatını gerek doğrudan doğruya ve gerek zabıta makam ve memurları vasıtasıyla yapabilir. Cumhuriyet Savcısı devlet adına hazırlık soruşturma ve kovuşturmaları yapar. Özel güvenlik görevlileri de özel kolluk oldukları için adli görev bakımından Cumhuriyet Savcılarına bağlı olup adli olaylarla ilgili emirlerini yerine getirmek zorundadırlar. Mülki amirlerimiz arkadaşlar Sayın Valimiz. Adli amirimiz de adli amir adı üstünde Cumhuriyet Savcılarımız. Cumhuriyet Savcılarının şifai veya yazılı talep ve emirlerini yerine getirmeyen özel güvenlik görevlileri adli görevi suistimalden haklarında savcılıkça doğrudan tahkikat yapılabilir.
Adli yakalama yetkisi öncelikle yakalama kamu güvenliğine, kamu düzenine veya kişinin vücut veya hayatına yönelik var olan bir tehlikenin giderilmesi için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, eser, emare ve delil bulunan kişinin gözaltına veya muhafaza altına alma işlemlerinden önce özgürlüğünün geçici olarak ve fiilen kısıtlanarak denetim altına alınmasıdır arkadaşlar. Özel güvenlik görevlilerinin yakalama yetkilerini kullanmasında özel güvenlik alanı, görev alanı açısından esas alınacak kriterler. Yakalamaya konu olan olayın görev alanı ve süresi içerisinde, bakın bu çok önemli. Yakalamaya konu olan olayın görev alanı ve süresi içerisinde veya insani nedenlerle müdahil olmayı gerekli kılacak kadar yakın mesafede gerçekleşmiş olmasıdır. Kişiye suçu işlerken veya fiilin pek az önce işlendiğini gösteren eşya veya delillerle rastlanması, suçüstü bir fiilden dolayı izlenen kişinin kaçması ihtimalinin bulunması veya hemen kimliğinin belirlenme imkanının bulunmaması gibi hallerde herkes tarafından geçici olarak yakalama yapılabilir. Görev alanı içerisinde olay yerini ve delilleri korumak maksadıyla işlemlere başlayan güvenlik personeli bu işlemlerin yapılmasını kasten ihlal eden veya yetkisi dahilinde olarak aldığı tedbirlere aykırı davranan şahısları işlemlerin sonuçlanmasına kadar yakalayabilir. Özel güvenlik görevlileri görev alanı içinde kamu güvenliğine, kamu düzenine veya kişinin vücut hayatına yönelik var olan bir tehlikenin giderilmesi amacıyla suç unsurları tespit edildiğinde, haklarında yakalama veya tutuklama müzakeresi bulunanlar, ceza veya tutuk evinden firar eden veya kolluk tarafından suç şüphelisi olarak yakalanmış iken kaçan kişilere, küçüklere veyahut beden ve akıl hastalığı yahut maluliyet dolayısıyla kendisini idare eden aciz bulunanlara karşı işlenen suçluları işleyenlere, kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla kişilere, yakalanan kişilerden herhangi bir suçtan arandığı veya başka suçlarla ilgisi olduğu tespit edilenler genel kolluk kuvvetlerine teslim edilir. Şüphe üzerine yakalananların durumu açıklığa kavuştuğunda yakalama sebeplerinin ortadan kalktığı belirlenenler kolluk kuvvetiyle görüşülerek derhal serbest bırakılır ama muhakkak bir tutanakla bunu yazıya dökmemiz gerekiyor.
Özel güvenlik görevlileri yakalamanın bütün şartları olmasına rağmen yakalamayı yaparken aşağıda belirtilen hususları daima göz önünde bulundurmalıdırlar. Fiili suçu işlediği zaman on bir yaşını bitirmemiş olanlar ile on beş yaşını bitirmemiş sağır ve dilsizler suç nedeniyle yakalanamazlar. Küçüklerin kimlikleri ve eylemleri mutlaka gizli tutulur. Birden fazla kişi yakalandığında varsa küçükler yetişkinlerden ayrı yerlerde tutulur. Yakalanan kişinin ilk olarak kimlik tespiti ve kaba üst araması yapılır. Kendisine veya başkalarına zarar verebilecek silah gibi unsurlardan arındırılması sağlanır. Yakalama sırasında suçun iz, emare, eser ve delillerinin yok edilmesini veya bozulmasını önleyecek tedbirler alınır. Yakalama işlemi bir tutanakla tespit edilir. Yakalanan kişiler derhal suç delilleriyle birlikte en kısa sürede genel kolluk görevlilerine tutanakla teslim edilir. Söz gider arkadaşlar, yazı bakidir, kalır. Bu yüzden tutanak tutmaktan sakın vazgeçmeyin. Her olayı muhakkak tutanağa dökün. Eğer iki görevliyseniz tutanak, görev yerinde tek kişiyseniz rapor diyerek olayları tutanağa dökün ve kolluk kuvvetine tutanakla teslim edin. Olaya müdahale eden ve yakalamayı yapan özel güvenlik görevlisinin tanık sıfatıyla ifadesinin genel kollukça veya savcılıkça alınması mümkündür.